Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Hatıra Kutumda Ne Var adlı video çekeceğim. Şunu kapatmayı unutmuştum. İkinci çekişim de bu yüzden. Şöyle bir hatıra kutum var benim. Ayakkabı kutusu. Ve mora boyamıştım. Normal ayakkabı kutusu. Öyle işte ben bütün YouTuber'larda, çoğu YouTuber böyle videolar çekiyordu. Ben de dedim, ben de çekeyim dedim. O yüzden bugün hatıra kutumda ne var videosu çekiyorum. Açtığımızda biraz karma karışık çünkü arkadaşlar bundan <laughs> önce de ben bu videoyu çekmiştim. Hepsi burada mı diye bir bakıyorum. Evet, hepsi buradaymış. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet, ilk olarak <laughs> İlk olarak bakalım elime ne gelecek. Altlardan çekiyorum. Allah'ım, bu niye geldi? <laughs> Şurada dursun bu. Nasılım arkadaşlar? <laughs> Allah'ım yer. İşte ben eskiden bu kadar iğrenç bir zevkim varmış benim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir zevkim varmış. Anlatamam size nasıl bir <laughs> zevkim ne olduğunu. Evet, böyle bir zevkim varmış. Bunu ben gayet de iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Pazardan 5 liraya almıştım. Böyle bir gözlük şöyle üçgen şekli gibi. Şuranın taşlar var. Şurası yeşil. Burası böyle toz pembe gibi. Ray-Ban mi desem, bilmem ne mi desem bilmiyorum artık. Pazar malım en kaliteli mal mı desem. <laughs> Hangisini diyeyim sizce? İşte bu da böyle bir gözlük. Bunu mu daha mesela? Neyse, bir tane daha göstereyim. Şunu göstereyim. Takma saç. Evet, bu benim ilk takma saçım arkadaşlar. Şöyle tokalı mokalı. Mavi. Şimdi taksam şuraya. Zaten taksam bile benim saçımdan kısa arkadaşlar. Neyse, bununla da devam edeyim ben videoya. Sonra bakayım başka takılacak bir şey varsa onu devam edeceğim. Başka takılacak bir şey yok. O yüzden bunları çıkartabilirim.
Evet, sonra bundan başlayalım. Bu benim ilk kalem kutum arkadaşlar. Bunu ben ana sınıfına başlarken aldım. Burada işte ne yazıyor? Bella yazıyor. Ondan sonra arkasında ben karalamışım güzel bir şekilde. Bu da böyle bir anım. O yüzden ilk kalem kutum olduğu için benim için gerçekten önemli. Ondan sonra bunu başlayayım. Bu yakın 2 yıl önce bu. Bunu ben 5. sınıfta ilk seramik tasarımı. O yüzden bu benim için çok önemli. İlk seramiğim 5A 100 hatta. Böyle seramiğim. Kendim tasarladım. Dudağını biraz yapamadım. Onların boyalarını da saklıyorum ben arkadaşlar. Boya kutularını da saklıyorum. Böyle burada da boya kutuları var. Bu arada arkadaşlar en son bir duyuru yapacağım. Onu da söyleyeyim size şimdi. Bu da benim bebekliğimden kalan en çok giydiğim ceketmiş. Kırmızı bir ceket. Ve polar. Bebek gibi kokuyor gerçekten. Böyle güzel bir polarmış. Bu çift taraflıymış arkadaşlar. Böyle böyle de giyiliyormuş. Böyle de giyiliyormuş. Böyle bir ceketmiş. Sonra bunu ben yaptım arkadaşlar. Bu bebeği ben yaptım. Nasıl ama? Bu bebeği ben yaptım. Çoraptan yaptım. İstiyorsanız bunun da videosunu çekerim. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Böyle bir tel çorap. İçine pamuk doldurdum arkadaşlar. Ondan sonra bu da normal giydiğimiz bildiğimiz penye çoraplardan. Böyle diktim üstüne. Şapkası da o çoraptan. Üstüne tokadan kopardım bir ne diyeyim? Bir süs. Bunlar da böyle taş, boncuk falan. Burnunu da normal yaptım. Sonra burnuna şöyle birazcık tuttum. Böyle. Onu da iple sardım. Ondan sonra aslında bunun videosunu çekmeme gerek yok. Şimdi gayet detaylı anlatayım. İşte burada o uçları kaldığı için uçlarına böyle saç yaptım. Buradan birazcık şey diktim. Dar diktim. Ayakları çıksın diye. Gördüğünüz gibi. Düz diktim. Burnunu yaptığım gibi yanlardan sıkıştırdım. Kol yaptım. Böyle bir bebek oldu. Ondan sonra benim ilk tokammış bu arkadaşlar. Bundan çeşitli renkleri de varmış. Mavi, sarı, turuncu, pembe varmış. Böyle takılıyormuş. Da böyle.
Bu ikisi benim arkadaşlar. İlk oyuncaklarım. Bununla çok oynadığımı hatırlıyorum. Bununla da böyle 5-6 yaş, 4-5 yaşlarında oynadığımı hatırlıyorum. Böyle uuu yapıyordum. Böyle banyodan çıktım, elbisemi çıkartayım uuu falan yapıyordum. Bununla o zamanlar oynuyordum. Bununla da bebekken oynuyormuşum. Annem dedi bana. Böyle yapıyormuşum. Böyle çeviremiyormuşum. Böyle uuu yapıyormuşum böyle. Yuuu yapıyormuşum. Bu da o zamanlar çok güzel bir oyuncak. Arkadaşlar böyle boya kutusu kalmış. Bu da benim ilk patiğim. Bunu bana babaannem ördü arkadaşlar. Böyle ilk patiğim. Kurdelalı falan. Mavili beyazlı. Çok güzel. Tek yerine tek kayboldu arkadaşlar biz taşınırken. Bu tek kalmış. O yüzden bu da benim için gayet de önemli bir anı. Sonra anneanneme ben bir not yazmıştım. Eve gidecekti, o köye gidecekti. Ben işte gitmesen falan, seni çok seviyorum falan demiştim. Çantasının arasına koymuştum. Anneannem de yazmış karşılık olarak masama koymuş. Ben de seni çok seviyorum. Dünyam. Anneannen yazmış. Bu dünya içine de D yapıyor. İçine ünyam yazmış. Böyle çok güzel bir not. O yüzden saklıyorum. Nasıl yaptıysa öyle kırıştırmadım da hiçbir şekilde. Bu da Sırbistan'dan gelen bir para. Neydi bu? Yani iki neydi bir dakika arkadaşlar. Hatırlayamadım arkadaşlar. Sırbistan'da ne diye geçiyorsa o paralar öyle. 2 lira değil. 10, Türkiye'de 15 kuruş yapıyormuş. Onu buldum. Hadi swatch'la. Swatch. Swatch istiyorum. Her neyse arkadaşlar. Ana kutum bitti. Şimdi içine sığmayandan devam edelim. Bu anısı olduğu için göstereceğim. Böyle bir biliyorum buna yorum çok gelebilir ama tam da emin değilim. Galatasaraylı olmayanlar için. Bu Galatasaraylı bir gece lambası. Kabaktan yapılmış arkadaşlar. Burada Galatasaray arması, burada Türk bayrağı ve burada da 1905 yazıyor arkadaşlar. Bu gerçekten el yapımı. Bunu yapan şu an vefat etti. Mekan cennet olsun, toprağı bol olsun. Böyle gece lambası alttan açılıyor. Böyle mandallı bir şey. Açılıyor arkadaşlar. Böyle delik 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 yapmış. Sonra bunları bir güzel boyamış adam. Gerçekten çok güzel bu. Evet, aslında şimdi bitti ana kutumdakiler. Şimdi isterseniz duyuruya geçelim.
Evet, duyurum ise arkadaşlar, ben soru cevap videosu çekmek istiyorum. Soru cevap videosu için de sizlerden soru istiyorum öyle. Sorularınızı alt alta yazın. Böyle mesela kaç yaşındasın, nerede oturuyorsun, takdir mi teşekkür mü aldın gibi sorular istiyorum. Çok özel olabilir ama çok da özel olmasın. O kadar diyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerden soruları bekliyorum. İnşallah soru gelir. Soru çok fazla gelmezse çekmem. İnşallah beni kırmazsınız. Sorularınızı sorarsınız. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İnşallah başka videoda soru cevap videosu olur. Hoşçakalın. Bay bay.